Şapkayı bir yerden almadım. Red Bull sporcuları giyebiliyor bu şapkayı sadece. Ses. İyisin oğlum Kaş. İyisin oğlum. Çok güzel. <laughs> Çok iyi start, çok iyi start. <laughs> Sumuk 80. ayın kutlu olsun, teşekkür ederim. Abi, vallahi çok rahat bir şey. Ya göbeğimin açıkta olması nedense beni rahatlatıyor hep ya. Evet. Evde böyle bir yayılıyorum. Göbek, göbek buraya kadar çıkıyor zaten. Crop top oluyor evde. Erkek adam crop top giyer beyler. Ayıktırayım. <laughs> Ama evde. <laughs> After'a gelmiyorum yok. Ben direkt eve gideceğim abi. <laughs> oy verme lan oğlum eyvah 1v1 1 can 1 can lan vur şunu nice Spot with how Gucci is also playing towards mid in the range of that. Evet, that so it's a position for to be able to hold all that area. Yeah. Now the rotation around, they leave well. Definitely, with that distance, you're going the you Adonislerini göstermek için erkekler yapardı. Benim yok. Senin <laughs> gibi çok tatlı zaten. Uy! Ulan onu da vursana lan! Onu da vursa var ya Venable değil ya. Ersenize değiyor. Sağ ol

Berkin story'yi gördüm. Yapma. Nice oğlum. Oy. Güzel güzel güzel. Gayet iyi. Buraya ölme ama. 3 mermi. Çık geri. Bas reload. Lol. Tamam güzel. 2v1. Ben aç kalma yapamıyorum ya. Uh, Çok güzel İyi taktik Who is ready to fly İyisin <gülüyor> <oğlum>. <gülüyor> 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 Bu maç niye var usta ne oluyor burada Abi bu şu anda Dünyadaki üniversite arası Valorant turnuvasının finali bayağı dünya finali Şu an izlediğimiz ve 2

Abi sporu sadece ezikler yapar. <laughs> Öyle bir cümle kurdum ki şu an. I'm just kidding. Keşke başlayabilsem ya. Yok bende o şey yok ya.

Gonna decide instead to wait for his teammates to meet up with them as they go for the double swing. Babaji was there to help. Uh, one for one as well. Oh, Disadvantage yes. for Ray. Now solo on a retake with ten seconds left. Locking down. No touch This time, long range with the bulldog. Oh, <laughs> such Really heady stuff. You just go after the strategy your opponent just played against you. So this mid is now being kind of the opener. first no mid for Peru at all. seems like they want to live here now Yedim. Ondan yedim zaten ben. Bizde para yoktu oğlum o zamanlar. Çerçöple oynuyorduk. Şeyle oynuyor muydun okul koridorlarında? Keçi şeyle, eski keçi. onu yapıyorduk ama asıl şey yapıyorduk. Bizim topumuz Coca Cola veya başka marka. Fanta, Manta, Cacur veya Red Bull. Onları eziyorduk. <laughs> <İlk okulda kalktığında. gülüyor> <laughs> Ablasız. onu eziyorduk, onunla oynuyorduk. Tamam. Ne yapıyorsun? Ha. Bir dakika yeri iyi, yeri iyi. Yapma. Aniye niye çıktın ya? <laughs> Biz kimi tutuyoruz abi? Abicim bugün ee, grout'cuyuz. Garuda'cıyız. Ne Graudu? Oy oğlum Bu judge neymiş kanka? Herkes judge oynuyor ya. Adam yok etti la. <laughs> Peki lisede ya ortaokulda <laughs> okuldan <ben> kaçtın <laughs> mı hiç? Duvardan Çok. atlayarak <laughs> ama. Evet kaçtım. <laughs> Çok cool. Peki kaçarken Benim götüme girsen Ya öyle benim pantolonum yırtıldı <laughs> <laughs> Eve mi gittin direkt? <laughs> Oradan kaçtım eve gittim zaten <laughs> Zaten kaçtım yani okuldan eve gittim Hayır yani Normalde tüm internet kafeye falan kaçılıyordu ya Ha yok arkadaşın evi yakındı. Onun evden bir şey aldım. Sonra eve gittim. Oh, <laughs> oh kilo aldı güzel. O oh, bir de kaçtı. <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Kaç? Niye göster? Şeyden adam geliyordu sahipten. Okey ona yapacak bir <laughs> şey yok. Oğlum şu elde alsanız ya. Bugün yok başka maç. Bak Ercan benim lise arkadaşım bu arada kontra kontra falan. Lisede çok piçkeydik bak Ercan vardı. Alper vardı. Ben. Başka kim vardı kanka ya? <laughs> Benim aklımda kalan bu arkadaşlarım. <laughs> Tıçak mevzuda durumda olmadı yani. Ortaokulda. Aa Yusuf vardı lan doğru. Yusuf'u da severdim işte ha. Unutmuşum. Ortaokulda tartışmıştım. Matematik hocasına sen

Very quickly, towards the speed. Where it's Watson, double set to lift on the top of the generator, and that gets the first blood quickly traded up by Chuzo. Gets the second one there on the board as Tush is trying to trade it back. She stop So was the rock, but the recon is down. Oh, shot and a miss. Cut is gonna. Ya chat ne olur unfollow etmeyin ya ne olur ya abi ne yaparım ben şimdi ya Aa ne olur gitmeyin unfollow etmeyin ya Çok iyi oğlum çok iyi oğlum pistol de alındı çok iyi Şarpicim teşekkür ederim balım Positions full, full of 180 transfers to the other side of, of a situation that he's playing, but it is just laser. Recon dart, though, out on a defense, gets a lot of information, but Ray still wants to walk in close to the smoke. And there's a counter coming out of the tent. Rotate coming across from the defenders, playing closer to the smoke themselves, and he just still can't make yeah. it How did that happen? Did he satchel up for <laughs> that kill on Tuwebo? Uh, I don't doubt it. So many options for Ray. You can never tell who he's going to do it with one of them. looks like they're getting ready to dash into site The one blast pack is going to cause the chaos. And the rest of the team follow. Ha ha Ercan, Ercan alı sağ yapalım lan kanka. Alper oynar mı acaba ya? Gerçi Alper İstanbul'da mı bilmiyorum ki. The pressure mounts just 11 3 temiz helali maysu <laughs> Acıdı mı? Özür dilerim. Kanka Alper İstanbul'da Mercan? Tamam konuşuruz onu. Haberleşiriz. da hadi dilenme oğlum hadi eyvah şatkını var <laughs> ha nice -y. abi o çağrı ne yaparsa yapsın o hep yapacak yani onu. O yüzden çağrılık bir durum yok yani. Sinko. Sıkıntı yok, problem değil. Lan ne oldu? Ama yayıncının başka bir kişiyle hatta belki de yakın arkadaşıyla bir zamanlar yakın arkadaşı olan insanla problem yaşadığında o yayıncını saçma bir fanatikle fanatiklikle koruyorsun. Yani sen daha yayıncını o kadar iyi ki tanımıyorsun ki, anladın mı? Tabii ki o kişinin yakın arkadaşı daha iyi tanıyor yani o adamı. Sen olayı bilmiyorsun, daha yorum yapıyorsun. Abi benim çağırıyor olan kırgınlıklarım vesaire ben dile getirdim arkadaşlar. Başka bir zaman daha düzgün bir şekilde tekrardan dile de getirebilirim, hiç sıkıntı yok. Benim vicdanım çok rahat. ...o konuyla ilgili. Ee, seviliyorsunuz, sıkıntı yok. Tebrikler Endonezya. <laughs> Tebrikler.